Bahattin'le mevsimler başkadır. Bir varmış bir yokmuş. Aksaray'da köyün birinde ressam Bahri Bordo'nun bir çocuğu olmuş. Adını Vaygoski Bahattin koymuş. Gel zaman git zaman bu çocuk büyüyüp hayallerinin peşinden koşup postacı olmuş. Postacılık da öyle zormuş ki kışı ayrı, yazı ayrı, sonbaharı, ilkbaharı farklıymış. Bahattin sonbaharda köye gittiğinde yaprakların yerlerde olduğunu, çok yağmur yağdığını, evde anasının kışa hazırlık yaptığını, kuzinede lahana sarmasının o eşsiz kokusuyla nasıl huzur bulduğunu hatırlamış. 3 ay boyunca mektupları dağıttıktan sonra memleketi Aksaray'a dönmüş. Kışı babasının yanında keyif içinde geçirmiş. Aksaray'da her iki aileden biri ayrı yaşadığı için babasının yanına geçiyor. Geçmişte arkadaşlarıyla oynadığı kar topu oyunu aklına gelmiş. Babasıyla 7 dakika kar topu oynamış. Babasının yapmış olduğu bal kabağı tatlısını afiyetle yemiş. Günler günleri kovalarken Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır misali evde yakacak hiçbir şey kalmayınca babası Bahattin'i anasının yanına göndermiş. Annesinin memleketinde çiçekler açmış, böcekler ötmüş, anası... Burada da dinleme etkinliği yaptırıyoruz. Anasıyla kırlarda el ele dolaşmış. Mevsimlik işçi olan Bahattin'i PTT biriken mektupları dağıtmak için bu sefer Antalya'ya görevlendirmiş. Bahattin bu sıcak yaz gününde denize mi girsin, mektup mu dağıtsın bilememiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri makamdan düşene, biri itibardan düşene, biri de cahilin arasında kalan alime. Demem. Bu etkinlik hayat bilgisi 1. sınıf 6. 7. etkinliklerde mevsimlere ve özelliklerini araştırır. Mevsimlere göre doğada meydana gelen değişiklikleri kavrar, kazanımlarıyla ilişkilendirilmiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Hocam sizin etkinlikle dönem biter yani. Anlat anlat, anlat dönem biter yani. Çok güzel olmuş.
Kesinlikle çok güzel.